Evet, şöyle gidiyoruz. Yeni bir bitki gördük. Bilmeyenler. Beş bıyık denir buna. Bazı yerde muşmula deniyor. Bazı yerde değişik şeyler, isimler var. Burada beş bıyık deniyor. Bu da genelde kışın yeniyor. Güzün toplanıp biraz erdiriliyor. Ondan sonra yeniyor. Evet, burası aşağısı Bozbucak'taki Yasemin'in bahçesi. Daha devam ediyor. Evet, burada yine tropikal Karadeniz tarafında daha çok olan bir bitkiyi göreceksiniz. Kivi. Gördüğünüz gibi kivi de yetişiyor Gödene'de. İnşallah. Demek ki yapılsa olacak her yerde. Bak, sınırına naylon sermiş. Kaplumbağa vesaire küçük zararlılar girmesin diye bahçeye. Yavuzer. Burada güzel bir armut var. Az önceki gördüğünüz armudun dalında görünüşü. Bu da ayva ağacı. Ayvalar da bayağı oluyor. Kavun kelek de dikmiş. Az da olsa onlar da var. Bir sene çok güzel olmuştu burada. Şimdi olmuyor diyor Yavuzer. Evet, ceviz bahçesini dolaşıyoruz. Epey sıcak bugün de. Maşallah, şu üzümlere bakın ya. Bakın, kolumla ölçecek olursak şöyle dirseğimi geçiyor uzunluğu. Yaklaşık yarım kulaç civarında. Yani 30-40 santim var. Salkımın birisi. Maşallah.
Seyreltiyorum.
He, seyreltiyorsun.
Sık.
Büyüsün diye öyle mi?
Büyüsün diye seyreltiyorum.
Ama ağacı ağırlık değil.
Maşallah. Şu salkıma bak be. 1 metre var neredeyse ya.
Maşallah.
Maşallah. Evet, Mustafa Bayar bu.
Evet, üzümleri koparıyor ki yiyecek.
Dayımız evet üzümü yiyecek şimdi.
<laughs> Evet, şöyle üzüm üzüm.
Gördüğünüz gibi. Hah Allah.
Ha gözünü sevdiğime maşallah.
Hakikaten be. Emeğine değiyor değil mi?
Emeğine değil, emeğin karşılığını da alabilsek.
Dayı sen ayvalar da güzel olmuş ha.
Ayvalar ufak kaldı daha ya.
İnşallah pazarlaması da olur da dayı.
İnşallah.
Mühim olan o değil mi?
Ha?
Mühim olan pazar diyorum.
Önemli olan tabii pazarımız.
Aynen. Evet. Armut. Bu armut da güzelmiş ya. Ne lan bu? Şu üzümün güzelliğine bakın ya mübarek. Altın sarısı be.
Gelmiyor buraya.
Bir tane koparıp yiyelim bakayım şu sapsarı üzümden be. Şuna bak ya.
Tamam, bir tane badem alayım.
Bu da amme. Fazla yok ama bu sene.
Onu da bilemedim ben. Babanı bilemez de.
Hepinize iyi günler efendim. Hoşça kalın.